Herkese merhaba, Sosyal Psikolojiye Giriş iki, dersinin ikinci ünitesindeyiz. Tutum ve davranış ilişkisi. Günümüzde tutum çalışmalarının yürütülmesinin en önemli nedenlerinden birisi, insanların davranışlarını tahmin edebilmek veya değiştirmektir. Bütün reklam ve propaganda faaliyetleri temelinde bu varsayım yatar. Ancak tutum ve davranış ilişkisi, zannedildiği gibi, güçlü değildir. Yani bir kişinin tutumu, her daim, o kişinin davranışına da etki etmez. İnsanların davranışları, beyan ettikleri tutumlarından, son derece farklı olabilmektedir. Lapiere Deneyi. Tutum ve davranış ilişkisi konusunda en çok sözü edilen çalışma, sosyolog Lapiere tarafından, bin dokuz yüz otuz dörtte, gerçekleştirilmiştir. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda, Amerika Birleşik Devletleri, ırkçılığın, gündelik hayatın her alanında görüldüğü ve normal sayıldığı bir coğrafyaydı. Afrika, Asya ve başka coğrafyalarda, kökleri bulunan insanların, otobüsün arka sıralarında oturma zorunluluğu bulunmaktaydı. bin dokuz yüz otuz dörtte, Lapiere, Çin kökenli genç bir çift ile, altmış altı otel ve yüz seksen dört lokantaya gitti. Her gittikleri yere, kabul edildiler ve kendilerine servis yapıldı. Bir tek, üçüncü sınıf bir motele, kabul edilmediler. altı ay sonra, Lapiere, gittikleri ve kabul edildikleri bu yerlere, mektuplar yazarak, rezervasyon yaptırmak istediklerini, Çinli müşterilerin, kabul edilip edilmeyeceğini sordu. Mektupların, yalnızca yarısına cevap geldi. yüzde doksan ikisi, Çinli müşterileri, kabul edilmeyeceğini söyledi. yüzde sekizi, kesin bir cevap vermedi. yüzde bir ise, olumlu cevap verdi. Bu araştırma, insanların tutumlarını biliyor olmanın, onların davranışlarını belirlemek için yeterli olmadığını ortaya koymuş ve araştırmacıları, insanların hangi koşul ve durumlarda, tutumları ile, tutarlı davranışlar sergileyecekleri sorusuna yöneltmiştir. Tutum ve davranış ilişkisini etkileyen etmenler. Tutumunu edinme biçimi. Tutum derecesi. Çıkar ilişkisi, kendini ayarlama düzeyi olarak dört başlıkta incelenebilir. Tutum edinme biçimi. Örneğin, farklı etnik grupların yaşadığı bir mahallede büyüyen bir çocuk, karşı etnik gruptan kişilerle olumlu ve olumsuz ilişkiler yaşamış ve bu ilişkiler çerçevesinde tutumlar geliştirmiştir. Bu tutumlar, birçok deneyim ve duygu ile ilişkilidir. Öte yandan, kendi etnik grubu içinde yaşayan ve diğer etnik gruplarla bilgisini dolaylı yollardan edinen bir kişi, etnik gruplara ilişkin bir kalıp geliştirir. Ancak bu kalıp, diğer kişinin tutumu gibi ayrıntılı bilgi ve duygular içermez.
Tutumun derecesi, tutum ve davranış benzerliğini artıracak diğer bir koşul ise, tutumun ne derece uçta olduğudur. Örneğin, bir nesneye karşı hayranlık veya nefret gibi güçlü duygulara sahip olanlar, tutumlarıyla daha tutarlı davranırlarken, o nesneye karşı daha zayıf hisleri olanların davranışları öngörülebilir değildir. Tutum-çıkar ilişkisi. Tutum davranış tutarlılığını etkileyen etmenler arasında, tutumun, kişinin benliğiyle veya çıkarlarıyla ilişkili olması sayılmıştır. Genelde diğerlerine kıyasla, benlik veya çıkarlarla ilişkisi, tutumlarla davranışlar arasında daha fazla tutarlılık görülür. Örneğin, işsizliği azaltıcı önlemlerin alınmasını herkes destekleyebilir. Ama bu sorunla ilgili bir eyleme, işsizlerin ve işini kaybetme kaygısı altında olanların katılma olasılığı daha yüksektir. Kendini ayarlama düzeyi. Kendini ayarlama düzeyi yüksek olan kişiler, duruma göre davranır. Yani bu türden kişiler, kendi tutumlarıyla tutarlı davranmak uğruna, duruma ters düşen görüş belirtip, davranışlarda bulunarak, duruma uygun davranmayı tercih ederken, beklentilere uyup, başkalarınca hoş görülmeyi ve kınanmamayı amaçlarlar. Kendini ayarlama düzeyi düşük olan kişiler ise, durumlardan fazla etkilenmeyip, kendi görüşleri doğrultusunda davranırlar. Planlanmış davranış kuramı. Bu kuram, Ajzen ve Fishbein'in, bin dokuz yüz yetmiş beşte oluşturdukları, düşünülmüş ya da akılcı davranış kuramının bir devamıdır. Bu kuramlara göre insanlar, davranışlarının sonuçları hakkında önceden düşünür. Seçtikleri bir sonuca ulaşmak için bir karara varır ve bu kararı uygulamaya sokarlar. Dolayısıyla, davranışları üreten, doğrudan tutumlar değil, niyetlerdir. Tutum niyeti, niyet de davranışı etkiler. P D K'da, niyete etki eden etmenler. bir. Davranışa yönelik tutum. Davranışın sonuçları ile ilgili düşünceler, bu sonuçların değerlendirilmesi. Örneğin, iki farklı öğrenci, sınavlara kadar, günde dört saat fazla çalışma kararı alıyor. Kararın sonuçları ile ilişkili düşünceleri. Örneğin, sınavlardan daha yüksek not almak ve resim, müzik, roman okuma, sosyal ilişki aktivitelerinden uzak kalmak gibi, benzer olabilirken, bu sonuçları değerlendirişleri, farklılık arz edebilir. üç.
Algılanan davranış denetimi. Bu kavram, belli bir davranışı yapmanın, kişinin, ne derece elinde olduğu ile ilgilidir. Örneğin, elimde değil, yemeden veya sigara içmeden duramıyorum diyen bir kişinin, algılanan davranış denetimi düşüktür. Örneğin, kişi ne kadar çalışırsa çalışsın, bir sınavdan yüksek not alamayacağını düşünüyorsa, çalışmakla ilişkili tutumu, olumlu da olsa, bu davranış ortaya çıkmayabilir. P D K Y A bir eleştiri. Bu kuram insanları, rasyonel, mantıklı ve akılcı varlıklar olarak kurgulanmıştır. Halbuki insan davranışının, çoğunlukla rasyonel olmadığı, düşünülmeden ve alışkanlıklara dayanarak yapıldığı ya da üzerinde bilinç dışının, azımsanamayacak etkisinin bulunduğu söylenebilir. Örneğin, aşk, yıkım ve savaşlar. Özet. Günümüzde tutum çalışmalarının yürütülmesinin en önemli nedenlerinden birisi, insanların davranışlarını tahmin edebilmek veya değiştirmektir. Ancak tutum ve davranış ilişkisi, zannedildiği gibi güçlü değildir. Lapiere çalışmasında, insanların tutumlarını biliyor olmanın, onların davranışlarını belirlemek için yeterli olmadığını ortaya koymuştur. Tutum ve davranış ilişkisini etkileyen etmenler. Tutumun edinilme biçimi, tutum derecesi, çıkar ilişkisi, kendini ayarlama düzeyi sayılabilir. Planlanmış davranış kuramına göre insanlar, davranışlarının sonuçları hakkında önceden düşünür, seçtikleri bir sonuca ulaşmak için bir karara varır ve bu kararı uygulamaya sokarlar. Dolayısıyla davranışları üreten, doğrudan tutumlar değil, niyetlerdir. Tutum niyeti, niyet de davranış etkiler. Niyete etki eden etmenler. Davranışa yönelik tutum, kişisel normlar, algılanan davranış denetimi. İkinci üniteyi tamamladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere.